Merhaba, hoş geldiniz videoma. Benim ikizlerim bitti. Bukette buket, ortalığı saran buket furyasına biz de katıldık. İki tane birden yaptım ve bitti. Buket halleri. Güzel göründü. Ben herkesinki gibi gül yapmadım. Daha önce de söylemiştim. Farklı olsun diye. Gerçekten de farklı oldu. Bunlar sümbül oldu demiştim. İkisi de bitti. Oh dedik. Şimdi sırada havlu kenarlarım var. Bir iki havlu almıştım. Onların kenarlarını yapacağım. Böyle basit basit uyduruk uyduruk. Maksat bir şey olsun diye. İşte böyle buketlerim. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için.